Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda insanlık tarihinin akışını değiştiren 10 önemli icadı öğreneceğiz. Hadi hemen başlayalım. Listemizin 10. sırasında tekerlek var. Milattan önce 3500 yılında icat edilen tekerlek sayesinde insanlar hem hızlı yol almaya başladı hem de daha fazla yük taşır oldu. Bu da öncelikle tarımın ve elbette ticaretin gelişmesine imkan sağladı. Artık tekerleksiz bir dünyayı hayal etmek mümkün değil. 9. sıradaki icada şaşırabilirsiniz. Çivi 2000 yıl önce eski Roma döneminde icat edildi. Bu sayede insanoğlu çok daha sağlam yapılar inşa etmeye başladı. Çivinin geliştirilmişi olan vidanın mucidi ise evreka evreka lafıyla tanıdığımız Arşimet. Çivi ile vida arasında yaklaşık 1000 yıl var. 8. sıradaki icat da aklınıza gelmemiş olabilir. Pusula. Ondan önce denizciler yollarını yıldızlara bakarak buluyordu. Çinlilerin pusulayı icat ettiği kesin ama tam tarihi bilinmediği için 9 veya 10. yüzyıl olarak kabul ediliyor. Pusula sayesinde keşifler çağı başladı ve uzak ülkelere yelken açılabilir oldu. Listemizin 7. sırasındaki icat matbaa. Alman Gutenberg tarafından 1440 yılında icat edildi. Böylece el yazımı kitap devri kapandı ve kitaplar kolay bir şekilde binlerce kopya basılabilir hale geldi. Bu da elbette hem bilginin kalıcı hale gelmesini hem de pratik bir şekilde yayılmasını mümkün kıldı. Dünyayı değiştiren 6. icadımız içten yanmalı motor. Yakıtın içten yanması sonucunda ortaya çıkan gazla pistonlar çalıştırıldı. Bu icadın daha da geliştirilmesiyle 19. yüzyılda endüstri devrimi başladı. Bu sayede modern makineler, gelişmiş arabalar ve uçaklar yapılabildi. Listemizin 5. sırasındaki icat şu an hayatımızın baş köşesinde. Telefon. Aslında sesin teller aracılığıyla iletilmesini sağlayan başka icatçılar vardı ama patentini almayı başaran Alexander Graham Bell oldu. Yıl 1876. Tabii telefon sayesinde iletişim alanında büyük bir çığır açıldı. 4. sıradaki icat da hayatımızın olmazsa olmazlarından. Ampul. Bu icat sayesinde insanoğlu geceden daha fazla faydalanmaya başladı. Tarihçilere göre 1800'lü yıllarda ampul üzerine çalışan 10 civarında mucit vardı. Ama ipi Thomas Edison göğüsledi. Elektriğin evlerde kullanılmasına imkan veren ampulün en büyük etkilerinden biri de insanların uyku saatlerini değiştirmesi oldu. Ve geldik dünyayı değiştiren ilk 3 icada. Listemizin 3. sırasında sağlık alanından bir icat var. Penisilin. Bu sayede insanlar bakterilerin yol açtığı enfeksiyonların üstesinden gelmeyi başardı. 1928 yılında İskoçyalı bilim insanı Alexander Fleming'in tesadüfen bulduğu penisilin ancak 20 yıl sonra yaygın bir şekilde kullanılabilir hale geldi. Bu çok önemli icattan sonra ölümler azaldı ve insanların yaşam süreleri büyük ölçüde uzadı. Dünyayı değiştiren ikinci icada şaşırabilirsiniz. Doğum kontrolü. Bu sayede insanlar istedikleri zaman ve daha da önemlisi istedikleri sayıda çocuk sahibi olmaya başladılar. Ailelerin bakabilecekleri kadar çocuk yapması ekonomik olarak iyileşmelerine neden oldu. Eskiden kadınlar hayatlarının büyük bölümünü hamile olarak geçiriyordu. Doğum kontrol araçları sayesinde çalışma hayatına aktif bir şekilde katılma imkanı buldular. İşte geldik dünyayı değiştiren icatlar listesinin birinci sırasına. İnsanların hayatına yakın zamanda giren bir icat bu. İnternet.
Matbaa ve telefonun bir üst aşaması olarak düşünmek mümkün. Hem bilginin olağanüstü kolay ve hızlı bir şekilde yayılmasına hem de insanlar arasındaki iletişimin inanılmaz bir şekilde kolaylaşmasına neden oldu. 60'lı yıllarda Amerika'da tohumları atıldı. 90'lı yıllarda geliştirildi ve 2000'li yıllarda kelimenin tam anlamıyla hayatımızı ele geçirdi. Bu sıralamayı saygın bilim sitesi Live Science'tan aldık. Siz bunlardan çok daha önemli icatlar olduğunu söyleyebilirsiniz. Mesela elektrik veya bilgisayar yahut kağıt, uçak, buharlı makine. Bu liste uzayıp gider. İyisi mi siz kendi önemli bulduklarınızı yorum olarak yazın, herkes öğrensin. Şimdi de video önerme zamanı. Kardeş kanalımız Ağır Mimar'ın yeni kapışma videosunu izlemek için lütfen şuraya tıklayın. Ben seyrederken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.